Yasemin Hanım'a gönderdiler.
Peki, teşekkür ederim.
Yasemin Hanım siz misiniz?
Çiçekler benim.
Kim o? Oh!
Size çiçek yollamışlar.
Kız öyle pırasa gibi tutmasana çiçekleri! Onlar benim kalbimde koncalaşan aşkımın çiçekleri! Ama sen böyle ince şeylerden ne anlarsın? Ne bakıyorsun, açsana kapıyı hadi! Yasemin, çiçeğim, bir tanem! Aşkın bütün okları kalbimde ve ben bütün kalbimde sendeyim! Seni düşünüyor ve haberlerini bekliyorum. Ey şairlerin şairi, hassas Erol'um!
Sana bir sahtekarın iç yüzünü izah ederekten hassas kalbini yeniden fethetmeye geldim.
Ne? Erol mu sahtekar, senin ağzını yırtarım!
O sana değil, saygıdeğer pederinin servetine aşık. Sevgili Erol'un adi bir jigolodur. Onu 15.000 liraya satın aldım. 15.000 lira için vazgeçti senden.
Ya bu çiçekler, bu kart necilik oluyor, oku bakalım!
He?
Erol gibi bir şövalye senin pis parana tenezzül bile etmez!
Ah, alçak, namussuz! Dolandırıcının çifte katmerlisi it oğlu it!
Erol'a dil uzatmana katiyen müsaade edemem!
Ben de senden vazgeçemem!
Hayır!
Seviyorum Yasemin!
Hayır!
Benim olacaksın!
Hayır!
Gönül rızasıyla karım olmazsan zorla alacağım seni!
Hayır, hayır, hayır!
Kaçıracağım! Ata bindirip öyle kaçıracağım seni!
<laughs>
Hayrola be oğlum? Nedir öyle mezarlık mermeri gibi kasılmış kalmışın burada?
Bitti her şey, öldüm ben.
Ne ölmesi be? Sen de bu sıhhat varken hepimizin cenazesine çelenk taşırsın be!
Şakayı bırak canım. Yasemin'le ayrıldık. Bir gün her şeyi öğrenince benden nefret edeceksin deyip ağlayarak kaçtı.
Kaçan kadınla kaçan kurttan zarar gelmez oğlum. Sen al beni, al beni diye gırtlağına basandan kork.
Hem ayrılmak istedi, hem beni sevdiğini söyledi.
Aslında Hülya...
Ne hülyası?
Mali Hülya! Yani Yasemin sana öyle kesik ki, seninle evlenmezse kıyar canına intihar eder.
İntihar mı?
Evet! Kıyar canına ha, çünkü çok hassas kız. Babası da sözlüsüne vermek istiyor.
O zaman çeker tabancayı ben de öldürürüm kendimi.
Şşş, ne yapıyorsun ya, şeytan doldurur be!
Ha.
Hem öleceğine evlen ya! Evlilik, nalları dikmekten daha beter bir şey değil ya! Madem ki vaziyet bamya, sen de kaçır kızı, bas ensesine nikah olsun bitsin!
Peki yardım eder misin bana?
Ayıp ettin!
Becerirsek bütün servetim senin!
Yo, dostluk darphaneden değil oğlum! Hadi toparlan da bitsin bu dava bir an evvel!
Şimdi hemen hallederim.
Eyvah, şimdi yedik ayvayı!
Ne ayvası?
Ekmek ayvası!
Gene sapıttın, ne arıyorsun büfenin altında?
Kol düğme mi, kol düğme?
Mi, kol düğme mi, kol düğme mi?
Hah, şimdi girdin kapana! Seni kalleş dönek seni!
Kimden bahsediyorsunuz beyefendi?
Bırak aptallık numarasını da iade et bakalım paraları!
Ne parası?
Yasemin'den ayrılacağım diye dolandırdığın 15.000 lirayı!
Ben para mara almadım. Ayrıca değil 15, değil 20 bin, 100 bin, hiçbir kuvvet beni Yasemin'den ayıramaz. Bizim aşkımız milyonlardan kıymetli.
Neler sayıklıyor bu şaşkın be? Sen paraları buna vermedin mi?
Hayır. Erol denen herife verdim patron.
Erol benim, herif de sen.
Evet, Erol bu!
He?
Hı. Demek Erol bu! Demek Erol bu!
Evet, Erol bu! Ne yaptın paraları?
Erol'un odası burası dediler patron.
Evet, burası.
Girdim içeri, baktım şu yatakta horlayıp duruyor.
Ben horlamam, kendine gel ayı!
Efendim,
Şşş! Ayıdan anlamaz ayı oğlu ayı!
Ya benim 15.000 ne olacak?
Üstüne bir bardak soğuk su içeceksin.
Şerbet buz gibi!
Doldur bir bardak, demirinde olsun. He? Ne şerbeti be?
Hadi, hadi defolun buradan be, defolun!
Madem ki para burada verilmiş, ben 15.000'imi isterim! Öldürün! Kafa vurma, fıtık olurum ben!
Şüş ayı! Bu içkisi, bu da etiketi! Helal olsun ulan Erol, jandark gibisin namussuz! <laughs> Aldılar narkozu, bize dayanılır mı be?
Banyoya tıkalım şunları.
Aa tabi tabi, üstünden de kapıyı kapatırız.
Aha, hadi.
Turşu için iyi hıyarlar seçtik ha, aralarında tuzladık mı? Tamam, salamurayı da koyarız. Yalnız bunlar yenmez, lokantalara satalım bunları. <laughs> Getir getir, öteki de kapak olsun bunlara. Nerede öteki? Onu ayrı yere oturtalım, onun cinsi başka.
Ha, şurada.
Bu hıyar soyulmuş hıyar, çünkü bozar onu, hıyar hıyara baka baka bozulur. Getir üstünü örteyim şunun, belki çoluk çocuk girer de korkar, ne olur ne olmaz.
Seni dümenci seni, beni yem edip alırsın paralara. Benim hakkım o 15.000 lira.
Bana olan borcuna say, ödeştik. Hem şimdi bırak para gözlüğü de Yasemin'i düşün. Hüsnü Bey'den evvel davranmalıyız.
Aha.
Çıkınız!